Terk etmeyeceğiz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere başkanımız Avukat İbrahim Kaboğlu'na mikrofonu veriyorum. Buyurun.
Ben buradayım abi. Uygun. Sendeyim abi ben de. Kısabilirim ışığı biraz. Yok iyi abi, hatta
Değerli basın mensupları, çok kıymetli meslektaşlarım, değerli yurttaşlarımız. Az önce de ifade ettiğim üzere bugün hukuk adına bir utanç günü yaşadık ve bu utanç gününü hukuki bir değerlendirmeyle meşrulaştırmaya hiç ama hiç niyetim yok. Bugün hukuki bir yargılamadan değil, siyasi baskıyla yargının araçsallaştırıldığı bir görüntüyü hep birlikte gördük. Çok fazla konuşmaya, üzerinde değerlendirme yapmaya gerek yok. Sadece birkaç gün önce söylediklerimizi belki hep birlikte tekrar hatırlatmamız gerekiyordur. Hukuka aykırı kararlarla, baskıyla cübbemizin önünü iliklememizi bekliyorlarsa eğer, onlara şunu tekrar ama tekrar hatırlatmak isteriz. İktidarlardan kaynaklanan güce tapmayız. Baskıya, zulme boyun eğmeyiz. Biat etmeyiz biz, biat etmeyiz. Gücümüzü erkten değil, halktan alırız biz. Ve mücadelemizi de bu halk için veririz. Dün olduğu gibi, yüz kırk yedi yıldır olduğu gibi, bundan sonra da olacağı gibi saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.
Değerli, değerli basın mensupları, değerli basın mensupları, sevgili meslektaşlarım, sevgili başkanlar, baro başkanları, biraz önce Çağlayan Adliye Sarayı'ndan çıktık ve yürüyerek baromuza geldik. Baro bizim değil, baro halkındır. Baro yetki alanında adaleti tesis etmek için, hukuku etkili kılmak için savunmanın kalesidir. İstanbul Barosu dünyanın eşi benzeri olmayan bir baro olarak hep var olmuştur. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılından bu yana ve var olacaktır. İstanbul Barosu'nun kapısını mühürlemeye hiç kimsenin gücü yetmez. Buna, buna yalnızca avukatlar değil, savunma mensupları, özneleri değil, halk karşı çıkar. Çünkü avukatlar, savunma özneleri halk için, halkın hak ve özgürlükleri için vardır ve bunu savunmuşlardır, savunmaya devam edeceklerdir. Sevgili Türkiye Barolar Birliği'nin sevgili başkanı Avukat Erinç Sağkan'ın biraz önce belirttiği gibi bugün gerçekten kara bir gün. Yargı adına, hukuk adına Türkiye Cumhuriyeti'nin birikimleri, insan hakları birikimi ve hukukun üstünlüğü birikimi adına kara bir gün. Ama eminiz ki hukukçular, başta avukatlar gelmek üzere bu kara günü, bu kara lekeyi dayanışma halkalarını büyüterek, savunmayı daha çok saygın kılarak Türkiye genelinde tıpkı bugün olduğu gibi, tıpkı tam üç ay önce İstanbul Barosu'na yönelik operasyonların başlatıldığı andan itibaren olduğu üzere bu dayanışma halkalarını büyütecek ve Türkiye'deki iki yüz bin avukatın İstanbul Barosu'nu sahiplendiğini görmekten geleceğe yönelik olarak mutluluk duyuyoruz, umut besliyoruz. Bu umudumuzdur. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin Geleceğinin hukuk olmasını, herkes için hukuk, her zaman hukuk, her yerde hukuk olması için İstanbul Barosu'nda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Tıpkı bugüne kadar olduğu gibi altmış yedi bin avukatın sorumluluğu değil yalnızca, avukatlarımızın kapısını çalan mağdur yurttaşların mağduriyetlerinin bir an önce giderilebilmesi için biz münferit olarak, bireysel olarak İstanbul Barosu yönetimi ve kolektif olarak birlikte çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bizi bu hukuk yolundan kimse alıkoyamaz. Alıkoymaya çalışanların da bir gün hukuka ihtiyaçları olacağını hiçbir zaman unutmasınlar. Son olarak umudumuz odur ki hukuktan bu denli rahatsız olanlar gerçekten bugün hukuk dışı konumlarının kendileri için ne kadar tedirgin edici olduğunu bir kez daha anlamış bulunuyoruz. Kamu vicdanında bugün verilen karar mahkum olacaktır, mahkum edilecektir. Hukuku katledenlerin de hukuk yoluna girmesi dileğiyle hepimizin yolu açık olsun. Nice hukuklu günler olsun.